Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ellak. Ming serimizin e, yedinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi şu müzikle değil. Hemen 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 benim e, sevdiğim şurada Arle vardı, onu açacağım. Evet, en son e, ne yaptığımız hakkında bir fikrim <laughs> yok maalesef. Tributary'lerimiz var. O güzel görevler. Aha, görevler ve estate e, şeyler vardı. Evet. Şimdi bunu geç. Bunu geçtik. E, bunu da yapıverdik. Yok, bunu yapamadık. Ruler has diplomatic skill of at least six. Diplomatic six. Hmm, maalesef başaramadık. E, bunun için daha fazla I D'ye ihtiyacımız var. Bir I D'ye daha ihtiyacımız var. Yani demek ki bunu e, bir on beş yirmi yıl yapamayacağımız bir görev bu. O yüzden çok e, şey yapmaya gerek yok. Ha, bu olur. Bu olur. O yüzde on I D cost veriyor ama yirmi yıllık. Ha. Ne istiyormuş ki? Liberty Desire at least yüz yirmi. Ha tamam, bunun için yüz elli yine GovCap lazım. Ee, bunu bunu yaparız. Bunu yaparız. Meritocracy doksan. Tamam, bunu yapalım. Bir beş x'te bir devam edelim. Bir de bu orduyu şeylememiz lazım. Bizim şeyimiz kaç? yirmi beşti. Biz bunu tam yirmi altıya tamamlamış mıydık? Ha, iki stack gezeriz diye demiştik. O zaman bundan bir tane daha lazım. Bir tane daha basarız. Ee, şunları da artık yat aşağı deyip çöpe atacağım. Çok ihtiyacım kalmadı. Bu sırada e, hatırladığım kadarıyla Amerika'ya gitmiştik. Evet. Kolonilerimiz oluyor. Ondan yana bir sorun yok. E, tributary atabilirim artık. Atacağım da. Tributary atmak yerine e, vasal değil de kendim elimle yemelik de bir görev yok ki arkadaş yani bunda da. Görev, claim görevi verse vermiyor. Üzücü. Üzü-, üzüyor beni. Kolonyalizm çıkaramadık maalesef. Daha erken gitsek aslında olurdu Amerika'ya. Başaramadık diyelim. Şimdilik devam edelim. Sıkıntı yok. Royal Marriage'leri kabul etmiyoruz. Tirhut'u vasal yapacaktık değil mi? Evet. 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 Tirhut vasal olacaktı. Aha, Kenai. Burası bitmiş. Hemen buraya gönderiyorum bir tane daha.
Aa, elli dip. elli dip az değil ama para da az değil ya. I D almıyoruz. Para. Para. Parayı alıp şu borçları özellikle ödememiz lazım. Onun dışında loyalty kısımları güzel. Loyalty'lerimiz iyi. Hemen şöyle bir general. Kötü geldi. Drill'imizi yapalım. Bu kim ya? Hayda'yı Tributary State. Ha şey. Tamam, bu Amerika'daki küçükler. Yanımıza gelmiş. Yanımıza göç etmiş. Bunlara Force Tributary e, diyebilirim. Vasal da diyebilirim. Tributary alalım ama. E, ben bu çocuğa gireceğim. Ya hak deyip gireceğim hem de. Ay bir şey diyeceğim. Tributary'e bassam geliyor muydu? Geliyordu. Vallahi geliyordu. Börtleyip geliyorum bunu. Bunu kaçırmak istemiyorum. Hemen bir üç aycık geriye geldim. E zaten kendi direkt e, tributary olmak istiyormuş. Hiç savaşmaya gerek yok. Şöyle bir tributary atalım kendisine. Biraz mutsuz. E, borcunu mu ödesek? Böyle yapalım. Kendisinden ne isteyelim? Sanırım şu an admin e, almamız lazım herkesten. Zaten alıyormuşuz da. Admin veremeyenler var mı ya da artık verebilecek olanlar? Onları bir e, hallediverelim. Sanırım yok ya herkes. Kim istiyor başka? Dur bakayım, olan var mı? Establish tributary. Hayda. Hayda gel oğlum. Şimdi claimlerim ee, Force tributary Ava. Hı, buralarda yok mu? Olay da iyiydi. Dur bakayım, biz şu görevi yaptık mı? Yapmadık. Yaparsak e, tributary alacağız. Onu yapalım ya. Ne gerekiyor bakayım? on galley. on, yirmi, otuz, kırk tane galley basmamız lazım. Tamam. Hemen basarım otuz, yani yirmi dokuz tane e, galley'e basılacak. Hemen Pekin'de basıverelim. Ha, bu koloni demin biten koloni aynen. Excellent. Oo, beş mandate. Severiz. Güzel. Bana satacağım mı şeyi? Satsan çok iyi olur ya. Uf, bir production efficiency daha geldi. Aman yarabbim. Niye gönderemiyorsun? Aa, Allah'ını kavuşmuşsun. Tamam, o yüzden. Kore'ye ile Royal Mary alırım ya. Kore'ye iyi, belki bize kolonyalizm de satar. Gerçi satmıyor, ayıp ya. Şu borcu da ödemek istiyorum açıkçası. Ee, bunu almayacağım hemen. Belki gelirse bekleriz. Ee, rahat olur. Bir de bana diplomatlar lazım.
Bunu da çek geri. Hatta hepsi lazım. Seni de çekeceğim. Ya dur bakayım. Seni önce bir e, ayarlayalım. Hemen vasalımızı yapalım. E, para verdik mi? Influence. Ha, borcum var. E, para verem sana ben. Şöyle. Tamamdır. Hemen çekelim seni. on yedi sen burada vasalımız olacaksın. Oyundur. Oyundur. Çok hızlı ilerliyorsun oyun. E, evet şimdi bu kırk galeyim nerede benim? yirmi dokuzu burada. E, bu. Gel bakayım. Artık Pirate da gitti şuradaki. Japonya e, kuruldu gördüğünüz üzere. Benim vasalım. Tributary'm daha doğrusu. Şu an Belize. Şuradan benim tributary'm ulan. <laughs> Unutmuşum onu. E, şurada bir tane daha mı var? Nerede benim galey? üç tane ha. Sen de gel yiğidim. Oo, Mandate Growth Modifier falan gelen şeyleri kes. Bunu on on böleceğim. Buraya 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 bir de buraya mı lazımdı hatırlamıyorum. Dur bakayım bir hemen. Dur şu. Oraya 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 buraya. Tamam gel hemen. Bıst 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 bıst. Bir de bunlara eee, şey vereceğiz. Horse tributary şeyimiz olacak. O yüzden hemen paramı göndereceğim. Eee, buna göndereyim. Sana da göndereyim. Sen zaten tributary'msin de. Burada kime göndereyim? Burada zaten bizim. Ya burada Malaga'ya gönderebiliriz. Malakka. Bakalım herhalde herkese gönderdik mi? Yok. Ee, sen ki o yetmedi mi? Bunda var. Bu ikisi sayılmıyor büyük ihtimalle. Hemen sana göndersem olur mu? Çünkü elli gönderem. Bakayım bakayım bakayım. Oldu. Ee, sana gönderdik. Bir de sana gönderelim Pikachu. Olmadı mı? Ha, yok pardon. Ha tamam oldu oldu. Şeyler gidecek şimdi. Sadece gemilere gitmesini bekleyeceğim. Gemiler git. Evet Malaka'ya, Vijayanagar'a, Andra'ya onlara bunlara şey verdi. Hemen buna gireceğim. Yani ya hak deyip gireceğim. Şöyle durun bakayım. E, hepiniz şuraya bir gelin. Oradan sonra dağılırız. Galeyleri de toplamak lazım. Şuraya bir hepsi gitsin.
Güzel. Idea, idea'yı alalım. Idea'yı alalım. Ay kayıp mı ettik? Püh, zamanında yetişemedik ya işte parça parça gidersek bel olur. Sıkıntı değil, hemen bir yere yetişelim, girelim şöyle. Valla ölseler de çok umurumda değil açıkçası. Ee, Gel bunlar. Bir sıkıntı olmaz. Burada orduyla ilgili bir şey var mı? Yani şu an başka bir şey alamıyorum da. Ne alabiliriz buradan? Oo, bu güzelmiş. Ne alacağım da şu an değil. Şu an değil çünkü. Ee, savaştayız. Şöyle iki, bir tanesini yukarı göndereceğim. Diğer iki tanesini bir savaşmaya indireyim. Nereye indireyim? Ha. Bu olur. Bakalım nasıl şeyiz. Gayet güzeliz. Şu yukarı giden artist nerede? Kaçıyor. Gel oğlum buraya bir dört x'e geçeyim. Ee, onun dışında da bir e, Spy Network patlar. Daha hızlı siege için. O Vijayanagar bunu vasal mı yapmış? Terbiyesiz. Nereye kaçıyorsun sen? Buraya mı? Bakın belki yakalarız. Çünkü Devastation bize eksi e, mandate verecek. Güzel, git buraya. Eksi niye bakayım? O da hadi bakayım, mükemmelsin. Hemen Devastation durduralım. Ratampur düştü. Şu garibanın rebelini yiyeyim de bari olsun. Onun dışında açılabilirim. Tekrar beş x'e geçeceğim. Aha da o bitti. Hemen şuraya yürüyeceğim. O da bitti. Sen şuraya in yiğidim. Sen de buraya in yiğidim. Bu çocukla barışalım. Parası alıp çıkacağım sadece. Ha bu arada e, bina bina mı basalım? Bina basalım. Binada dediğim tabii ki de manufacturer basabiliyorsak manufacturer. Şu an hiç güzel bir şey basamıyoruz. O yüzden basmayacağım. Production'a bakalım. Tax'e bakalım. E, aa, Rampart basmam gerekiyordu benim, değil mi? Aa, dur bakayım. Yo, bastık mı o Rampart şeylerini? Aynen basmadık. Bunu yapmam lazım ve bunu yapmam lazım. Has enacted government reform mercantilist approach. Hangisi o? Ee, bu da değil, bu da değil. Bu da değil. Burada mı mercantilist approach? Ben mi göremiyorum? Hmm, bakıyorum, bakıyorum, göremiyorum. Examine system.
Mercantilist Approach. Allah Allah. Şu an bulamadım. Niye bulamıyorum? Burada olmadığına eminim. Neyse, neyse, neyse. Hallederiz. Ama onun dışında şu var. Buradaki sekiz yere, ee, bunlardan basmam lazım. Oo, ekstra para. Görevi bitirecek kadar basalım. Bir idea daha bitti. Bir merchant daha aldık. Onun dışında da Polish'e bize ticaret verecek. Ee, bu merchant'ı buradan çekelim. Buradan çekmek için kullanalım. Burada güzel bir bara var. Bakalım ne kadar artacak. E, biraz arttı. Bunları da ödeyebildiğimiz kadar e, ödeyelim. Fortlar da teker teker düşüyor. E, şuraya in. Tirhut'u alıyor. Aslında Tirhut'u alması önemli değil. Ama bu savaşı bitirip e, bölümü de bitireceğim. Sonra da zaten bir e, sonraki reformumuzu açarız. Neresi düştü lan? Ha, burası düştü. Korktum ya, dedim bir yer düştü. Nereye düştü? Hemen birazcık carpet. Hmm, profesyonelizmi alalım ya. E, şimdi tributary atsam yüzde yüz on Aggressive Expansion ne demek? Sen çıldırmışsın. Yani bayağı çok o yüz on dört. Hayır, tributary almak niye e, Aggressive Expansion bu kadar çok veriyor anlamıyorum. Vasal değil, bir şey değil. Kontrol etmiyorsun. Sadece acık bir puan veriyor. İlginç. on mandate kaybederim. Zaten şu an yüzdeyiz. Hala barışmak istemiyor musun? İstemiyorsun. Seni bir dövelim mi? Oo, üç yüz population alırım. Güzel gidiyoruz şu anda. Bir fort daha düştü. Artık savaşlar da bitince herhalde verecektir artık. Uğraştırmaz bizi. Hayır, gaza geldi, vermiyor. Ne yapalım? Ee, Siege. Kodiak da oldu. Ee, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş oluyor. Ee, buradan artık şeye doğru inmemiz lazım. Nedir onun adı? Kaliforniya'ya doğru inmemiz lazım.
Hadi bit artık be. Allah Allah. Bitmiyor ya. Harmoni biz devam ediyor. Tamam, güzel. Hemen artık savaşı bitirmek istiyorum. Savaş da bitmemek için can atıyor. Burayı da aldık. Hadi bit artık. Teşekkür ederim. Güzelinden taptaze nur topu gibi bir tributary'miz oldu. Sana da tributary C B'm var mı? Var. Sana da girelim hemen. Hazır buradayken. Ne kaçacak bir yerinde. Yok kaçacak bir yerin. Gel buraya. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Gel buraya. Ee, dip dip admin ne lazım şu an bize? Aa, Zenyan neresi? Hmm. Burada çay üretiliyor. Production Great Power getireceksin. Tax var ya. Tax var. Governing Cost'ta e, verdiği için daha iyi olur. Aynen, hemen bir tributary'lik geldi bu arada. Birini atabilirim. Yokut. Ha, şunlar. Onları yok istemiyorum. Hemen bu savaşı da bitirip e, öyle bölümü kapatacağım. Sonlandıracağım. Oha. Neyse, altı Religious Progress veriyor. Ona saydım yani. Bunu düşürebilirim artık. E, Malaka'ya atalım Spy Network'ümüzü. Bir tane de bu çocuğa atacağım. Ya da atmayayım, savaş bitecek şimdi. Önce savaşı bitirelim. Jampur'da şey Jampur diyorum. E, C C'de Janayagar'da yakında şey olur. Loyal olur. Aha. Oyrat Japonya'ya girdi. Savaşıyorlar. Savaşsınlar. Çok e, beni ilgilendirmez. Hemen tributary koalisyon falan yok zaten. Artık dört ordumu da eve götürebilirim. E, bu bölümü burada bitirelim. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.